Bugün maçın oyuncusu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi
Önceki videomuzda da oynamıştık. Kırmızı kart 17'ye kadar çıkmamıştı. Kuzenimle birlikteydik. Bakalım ondan gizli açıyorum. Bakalım mega paket çıkacak mı?
o kırmızı yedik.
Hayır ya. Bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, şimdi of ya.
Yani daha güzelleri de olabilirdi.
Arkadaşlar her zaman 8-7 gibi yerlerde çıkabiliyor kırmızı kart. Bakın çıktı bize.
Aradan sonra yine videoyu durduruyorum.
6 tane.
Evet arkadaşlar, videoyu izledik.
Kısa bir süreden sonra geldik. Arkadaşlar şimdi
Hayır ya.
of ya, mega paket vardı orada.
Ve hediyeleri alıyoruz arkadaşlar. Özür dilerim. Bir maç atıp öyle çıkacağız.
Hediyeleri alıp
Videomuz kısa sürmesin. Hesap maxlanmaya gidiyor.
evet Barış bak bu 34 oldu. Barış bir daha gidelim mi 18 elmasa?
Hayır. Daha sonra başlayalım.
Tamam.
Bakalım rakibimiz hangi karakterle çıkacak. Rakibimizin karakteri iyi.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Kuyruğu çok iyi. Hızlı, çok hızlı olacak.
Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı.
Evet arkadaşlar şimdi bence benim arkadaşım onu yener.
Rakip süper güçle öne geçip rakibini...
Bir gol yedik ya.
Hayır, hayır, tribünler kızgın. Görünmez top.
Şimdi Barış gol attığın zaman çifte golü kullan.
Güzel bir kafa vuruşu. Alttan gol amaçlıyor. Top ağlarda ve gol.
Yapamadım ya.
Yerden gol peşinde.
Bir şey olmaz, üzülme. Bir daha atarsın.
İşte gol. İşte gol. Klon toplar.
Aa, çok sert oldu.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar
Kale direğini ters yön. Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Gole susamış gibi saldırıyor.
Ters yön kullanıldığında sürekli zıplayın arkadaşlar.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Yoksa başka bir şekilde kurtulamıyorsunuz ters yönden.
Ayağının içiyle vurdu. Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor.
evet arkadaşlar ben arkadaşımın tarafındayım.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Bence onu
Çift gol geliyor. İyi kurtardı.
evet arkadaşlar yapamadık ya.
Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak.
Evet arkadaşlar rakip görünmez oldu.
45 saniyeyi doldurduk. Şansını kafayla denedi.
Ama işe yaramadı.
Kafa vuruşu geldi.
Hadi Barış atarsın sen.
Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor.
Evet arkadaşlar güzel bir gol olacağını
Beraberlik golü. Aman Allah'ım, gol gol. Her şey bitti derken Allah'ım gol.
Of ya.
Küçük kale özel gücü. O nasıl bir şut?
Of ya.
Üstten gol peşin.
gol yedim.
Bu gole şapka çıkar.
Oo.
Ama golümüzü de atarız ya.
Maçın son 30 saniyesi. Allah'ım gol.
Ben size dedim arkadaşım kazanır.
Oradan golü var.
Yıllık oyuncu boşa değilim.
Bunu da kurtardı. Her top ellerinde eriyor.
Ben 7 yıllık oyuncuyum Barış'cığım.
Kafayla şut çıkardı. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bu kez kafayla gol geldi.
Arkadaşımın kanalına da abone olun.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Adı Kuzenler.
Akıl dolu bir vuruş.
Yeni hesaplar kurduk.
Havadan vurdu.
Eski hesabımız 1 milyon aboneydi.
Maçta son 10 saniye. Kendi kalesini yokluyor.
YouTube
Evet
Güzel bir ağları
hesabımız.
arkadaşlar, şimdi ikimizi de takip etmeyi unutmayın.
deldi. Oradan golü var. Top ağlarda ve gol.
Güzel bir yarıştayız. Kim kazanır yoruma yazın.
Ve benim olduğum kulübe katılmayı unutmayın.
90 saniye sona erdi. Bol gol.
2 gün sonra reklam açıldı ya. Durduruyorum burayı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yendik.
Maçı
Şimdi sizinle ücretsiz şeylere bakalım bir. Bakalım ne var.
takımımıza katılmayı unutmayın. Takımımız bu şekilde. 2 gün kalmış takım ligine gitmesine. Elmas kazanmak istiyorsanız kulübümüze katılabilirsiniz. 500 elmas verecek. Merhaba arkadaşlar. Bir daha maçın oyuncusu oynuyoruz.
Arkadaşlar kısa bir süreden.
Ama bu sefer
Arkadaşlar bu sefer kısa çünkü 15 elmasımız tek vardı. Vurduk direkt. 5'e falan geldiğimizde çıkacağız.
kırmızı özür dileriz. Elmasımız olsaydı arkadaşlar yapardık.
Evet arkadaşlar, bunu elleyelim. Kostüm falan.
Kostüm paketi iyi. Burada ödülleri alacağız.
Evet arkadaşlar. Abone ve beğenmeyi unutmayın.
İyi günler.
Paketi açalım.
Paketi açalım, öyle kapatalım videoyu.
Evet arkadaşlar, Barış sana şey geldi bu.
Gördüm. Bunda fulleme az kaldı arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, video geldiği için durdurmuştuk.
O şapka geldi. Şapkayı deniyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu deneriz bence.
Karşımıza boğa geldi. İyi bir karakter.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar.
O boyutumuz iyiymiş.
Top orta sahaya indi. Maç golle başladı.
Of ya, gol yedik.
Önceki maçta da gördünüz.
Üstten gol peşinde.
İlk golü hep onlar atıyor ama son
Kafa vuruşu geldi. İki oyuncu da çok istekli oynuyor.
Kazanan sonda yine biz oluyoruz.
Direkt geçit vermiyor.
Ama bu el yenilme ihtimalimiz de var.
Top aniden büyük kafa kullandı.
çünkü karakteri bizden yüksek güçte.
Topu kafasında sektiriyor. Direkt.
Evet arkadaşlar, çünkü onun zıplaması da çok iyi.
Rakibinin inanılmaz bir gol. Nefis. Havadan vurdu.
Top kalenin oldukça uzağına gitti.
Şimdi ona bir fake atmaya çalışacağız sanıyorum.
Süper bir gol. Şimdi topu görmedi. Ron topla avantajı şimdi kendine çevirdi. Havadan vuruş.
Baş hangi top olduğunu görmedi.
Gol gol onlarca kez bomba. Bakalım kimde patlayacak? Şanssız direkten sekiyor.
On bombası da seviye birlikte seviye.
Top ağlarla buluştu. Çok Bomba özel gücü kullanıldı.
Evet arkadaşlar, zor bir yeniliyoruz.
İşte gol.
Sizden özür dileriz.
İşte gol.
Bir kaybetme ihtimalimiz var arkadaşlar.
Havadan vurdu. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyor.
Muhtemelen burayı keseceğim.
Top kendi ağlarında. Maçı yarıladık. Yukarıdan gol peşinde.
Barış'ına bakalım.
İnanılmaz.